Ot varsa eğer sadece ben yetiştireceğim. Başka yetiştiren olursa tarlasını yakarım.
Buradaki 3 ev sizin, şu büyük ve en yarrağı büyük olan ev de benim. Senle sınırımızı çiziyoruz kardeş. Eşit şekilde paylaştık.
Ben eşit olduğunu düşünmüyorum.
Önemi yok abi.
<laughs>
Abicim. Ha, tamam.
Eşit şartlar abi. Eşit şartlar bak.
Tamam abi. Böyle bir çit yok.
Çok garip bir şey oldu.
Böyle bir çit yok. Böyle bir çit yok.
Çitlerimi kırıyor.
Böyle bir çit yok. Onu sana...
Çitlerimi kırıyor. Ya benim bahçem oğlum, bak şu var ya.
Ya sen nasıl beni sinir krizi geçirttireceksin ya?
Şu bak şunu ben ektim.
Ya bura değil. A**ına koyduğumun bura değil değil.
Abi bu nedir ya Allah için ya.
Baran Bey siktirip gider misiniz kendi arazinize?
Ben bir mesaj vermek için buradayım. Lütfen bana karışma.
Beyler bir tanesi. Bu bir mesaj mı?
Ne olmuş?
Gelin bir.
<laughs> Benim bir alakam yok kardeş.
Bu bir mesaj mı? Ben bir tane orospu çocuğu tanıyorum ama söylemeyeceğim kim olduğunu.
Allah Allah. Abi bu güzel mahallede de neonaziler varsa gerçekten durum çok kötü ya. He? <laughs>
<laughs> Beyler nasıl su dolduruyorsunuz?
Kendi tarım arazinizde gölünüz varsa kardeşim oradan doldurabilirsiniz.
Abi benim yok ya.
Bir tane tohum borcum var kardeşim.
Ya fakire fakire halimi görmüyor musun?
Baran kardeşim, Baran kardeşim. Tohum borcum var kardeşim. Su çekmiştin, hatırlıyor musun?
Ha, yanlışın var abi.
Yo, su çektin, ben onu hatırlıyorum. Not da almışım bak buraya. Su çekti, su çekti bir
Yo yo yanlışın var.
Taylan abi bir sıkıntı mı var abi?
tane. Gel canım gel. Bir anlaşmazlık var galiba. Kardeşim senin...
Abi bu göçmenler hep böyle.
Yanlışın var kardeş.
Gelmeyeyim oraya. Amına koyayım.
Yanlışın var kardeş.
Kardeşim bak senin tohum borcun var.
Kardeş yanlışın var kardeş.
Ananızı sizin
Çitinizi sikeriz sizin, tamam mı?
Kardeş yanlışınız var oğlum sizin.
Amına kodumunu. Bak
kerim sizi çitinizi
Amına
amına koyarım.
lan.
koyayım. Amına koyayım ne yapıyor bu?
Buranı amına koyarım lan senin.
Orospu çocuğu.
Sonra geldiğimizde böyle olmaz.
Ben bir dahaki geldiğimizde böyle olmaz bak. Hadi gidelim Taylan.
Ya sana ne oluyor birader? Sana ne oluyor ya?
Ya sen konuşma harbiden, şu göbeğine bak oğlum, kim doldurdu lan senin içini?
Sana ne oluyor? Oğlum adama vebali adama
Yıkık orospu
Kim biliyor?
oğlum hayırdır amına koyayım.
çocuğu, o nasıl saç? Siktir git duş al lan
Çitimi neden kırıyorsun?
Gerçekten
önce bir.
Ya adam mısınız oğlum siz lan?
s**erler lan seni burada.
Çitinizi sikerim lan sizin.
Oğlum delirtme lan beni.
Çitimi neden?
Çitinizi sikerim oğlum siz.
Delirtme lan beni. Delirtme lan beni.
Adam mısınız oğlum lan siz?
Lan oğlum delirtmeyin lan beni.
Adam mısınız? Burada yorgunluktan bayılıyorum
Kafayı yedim lan, kafayı yedim lan.
Bu çocuğu benimkine niye vuruyorsun?
çocuğa. Amına kodumun oğulları.
Kafayı yedim. Kafayı yedim amına koyayım.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz
Kafayı yedim amına koyayım.
Lan bana niye vuruyorsun?
oğlum?
Orospu çocuğu ekini kesiyor, ekini kesiyor.
Amına kodum. O mu kesiyor? Amına kodumun oğlu.
Lan bu çocuğu kesiyor.
Hepinizin anasını sikeyim lan. Orospu çocuğu. Kes Mert kes.
Çocuğu.
Kes kes.
Bayıldı.
Kes orospu çocuğu kes.
Bak bak bak. Önce yürümeyi öğren. Demek yürümeyi öğren lan.
Hepsini alacağım hepsini. Orospu çocukları.
Yüzmeyi öğren lan.
Siz kimle
Bak bak kalp
Oğlum
uğraştığınızı bilmiyorsunuz oğlum.
hastasıyım, bayıldım amına koyayım.
Barış da şu an adam.
Orospu çocuğu.
3 tur bayılıyorum oğlum.
Benim yaptığım çitleri
<laughs> Adam.
Tohumu ödemezsen olacağı bu amına koyayım.
Abo.
Amına kodumun nazisi seni. Bir tohum borcun var hala.
Ya ananın amına borcum var. Çocuğu bak bak.
Orospu çocuğu.
Bak bak tohumuna bak bak bak. Bak tohumuna bak.
Eyvallah orospu çocuğu.
<laughs> Ya onu yiyecektim ben, yiyecektim onu.
Eyvallah. Ver ver amına koyduğumun oğlu. Amına koydum benim artık orospu çocuğu, siktir git.
Ben yiyecektim lan, yiyecektim.
Amına koydum, siktir git.
Ya benim sana verecek tohumum olsa vermez miyim kardeşim?
Umurumda değil.
Tohumlarımı kırdılar, çaldılar, kırdılar.
Madem tohumun yok, siktir git kardeşim. Siktir git, suyu da çekme. Amına koyayım.
Allah Allah.
O gözlüklü lavuk kim lan? Mert sen misin?
Selam moruk ya, günaydın. Senin saçını s**eyim ben.
Tamam mı?
İsminiz neydi?
De bozmuş biraz. Adolf Hitler. Hilter. Almanya'nın Münih kentinden geliyorum. Memlekette işler kötüleştiği için çıkmak zorunda kaldım biraz.
Ya bu Almanlar da çok konuşuyor.
Abi benim yaşam alanım biraz dar ya. Ben barışçıl bir şekilde genişletmek isterim bunu yani.
Biz Alman kardeş. Yarın benim kız arkadaşlarım gelecek. Ondan sonra senin gelir. Burada bir parti yaparız ha, ne dersin?
Kız arkadaşların etnik geçmişleri ve kimlikleri ne?
Yani bazıları İsrail'li.
Hallederiz de senin hep odun olan değil mi? Bu kolay yanar değil mi? Güzel güzel, tamam hallederiz onu.
Buraya bir kamp ateşi kurarız ortaya. Ne dersin? Her girenden para alırız.
Ya bayağı büyük bir ateş yaparız be.
Olur olur. Sabun bile yaparız buradan ha.
Abi her şeyi yaparız burada ya.
Hop sen sarı. Kardeşim siktir git buradan.
Ya sen bu sınıra çok takıyorsun ha.
Alacağım.
Almansın, ismin Adolf Madolf bir şeyler diyorsun. Konuşturmayın beni.
İsim benzerliği kardeşim, isim benzerliği Allah'ım ya.
Sen hiç Molotov-Ribbentrop diye bir şey duydun mu kardeşim?
Duydum abi.
Hani doğuda ben varım, batıda sen varsın. Hani burada bazı arkadaşların Polonyalı kökenleri olduğunu da duydum.
Mert sen bu aralar o sağ taraflara çok gitme, tamam mı? O arkadaştan uzak dur yani. Abo.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba merhaba.
<laughs> Evet benim.
Merhaba. Evet evet benim. Ben memlekette de ekin yapıyordum.
Tamam arkadaşı.
Bilir misin?
Abigail'ın yanından çıkar mısın bir kardeşim? Bir
Abi elin balık kokuyorsun bir kere. Orospu çocuğu bir kitap bakayım. <laughs>
<laughs> Balık alalım gel.
Bir salar mısın? Bir kızı salar mısın kardeşim?
balık hediye ettim. Bununla ne yapacağım ben dedi amına koyayım.
Ya işte öyle.
İşte abi senin gibi köylüler bak bak yine hamsi veriyor bir de. Hamsi vermeyeceksin oğlum.
Abi ne vereyim amına koyayım?
Hop.
<laughs>
Ne oldu lan?
Sol alta bakın.
<laughs> Kanka
<laughs>
<laughs>
evet öyle bir şey oldu.
Rezil ediyor bizi amına koyayım ya.
Buna koydum.
Rezil ediyor bizi ya.
Balık verdim, iğrenç dedi ya.
Baba kızlara niye balık veriyorsunuz ya?
Harbiden
Yanlışlıkla Abigail'in annesine bir şey hediye ettim ya. Balık hediye etmişim yine amına koyayım ya.
abi aşkı parayla kazanıyorsanız o gerçek aşk değildir. Bu kadar net söylüyorum size.
Siktir lan oradan.
En büyük balığımı Caroline vermeye çalıştım.
Aa benim param bitti lan.
Almadı.
Balık vermeyin. Bunu şey yaptık yani, bunu konuştuk.
Mert senin şeyden bacadan duman çıkıyor kanka, niye? Kimseden çıkmıyor yani.
Ben biraz üşüyorum kanka o yüzden.
Anlıyorum.
Şeyi mi yaktın? Şömineyi mi yaktın?
Yazın ortasında odun yakmış lavuk amına koyayım.
Sana ne?
Büyücüde ne işin var lan Mert?
Beni çağırdı.
Şuradan ineceğiz. İçi dolu diyor Mert, sen girebiliyorsun herhalde tek.
Ben girdim lan. Az siktir. Beyler kapıda bekleyin.
Hazırım kanka. Baltayı al Taylan.
Aa içeri gel. Tamam geldim. Geli bana yaklaşıyor. Bir tane yerde İsrail bayrağı var.
<laughs> Siyonistlerin eline düşmüş amına koyayım.
<laughs>
Gel sana bir şey göstermek istiyorum.
Kapıda iki tane baba yiğit var. Onu da görmüş mü? Onu bir sorsana.
Yani birinin faşist olduğunu da söyle amına koyayım, İsrail falan diyor.
Bak. Aa beyler.
Mert'i sikiyorlar içeride, kır lan kapıyı.
Oğlum kır lan kapıyı.
Aa dur. Daha önce de bundan bir tane görmüştün değil mi? Aa. Ananı s**eyim, içeri geldi.
Gel sen çek diyor içeride.
<laughs> Gel sen çek.
Gel ne olur gel.
Bana bir şey içiriyor beyler. Ananı s**eyim. <laughs> Kanka ben halüsinojik maddeler görmeye başladım.
Ne oldu oğlum? Çek bunu kanka.
Çok fena sikecek.
Çıktım beyler dışarı.
Kanka sen
Gel kanka gidelim ya sen.
Sakızı makızı olan var mı ya?
<laughs> şu ateş başında Oktay'a sandalye ayırmamanıza çok sevindim gerçekten.
Hayley'i gören var mı?
Bak kanka ben bir şey yaptım, izle şimdi.
Hayley şeyde takılıyor genelde.
Aldım ya, bu değil.
Meydanın üstünde takılıyor.
Oktay senin kız Hayley miydi?
Aha.
Hayley benim kız aynen saç.
Abi balıkçının arkasında asansör çekiyor, haberin olsun.
<laughs>
Asansör mü çekiyor?
Aynen abi.
Aynen.
Nedir ya?
Koşarak geliyor. Koşarak geliyor. Bakayım.
<laughs> Balıkçıya mı koşuyor Oktay?
<laughs>
<laughs>
Hızlı hızlı koşuyor. Panik olmuş.
Kanka yani ne zaman şu bir yerden geçsem bir asansör meselesi dönüyor ya burada.
Selam Abigail, nasılsın?
Aa bir kat daha varmış lan, bir bakıp çıkacağım.
Nerede o kat? Ben de bakayım.
Ben de bakacağım. Ah. Asansör var burada. <laughs>
Aynen.
Hadi madene gidelim.
Ben de geçiyorum madene ya.
Oktay bir dur dur gelme Oktay, şimdi gelme.
Bir de.
Hayley asansör çekiyor abi.
<laughs> Oğlum burada asansör yok ama.
2-3 tane var harbiden.
Beyni çekiyordur.
Asansör.
<laughs>
Ya Oktay hani esprisine diyoruz işte Hayley şurada asansörde, burada asansörde de biz yumuşatmak için diyoruz bunu.
He.
Gerçekten asansörde kanka yani.
Hadi hadi ilişkimi kıskanma.
Oğlum bu adam bunu seviyor demek ki kanka.
Abi sen yardım edemeyiz biz sana.
Bu adam da bunu seviyor yani.
Aynen öyle yani.
Kalk Oktay.
<laughs> Kak Oktay.
Kalk Oktay.
Kak Rose. <laughs>
<laughs> Kalk Rosa.
Oğlum biriniz yatağımda yatıyor lan. Baran.
Ben olabilirim kanka.
Vallahi yanına yattım dayı.
Ben de sizle aynı yatağa yatayım mı?
Hayır. Gavat ya. <laughs>
Kavat ya resmen.
<laughs>
Gavat la bu.
Ben Hayley'e altın vermeye gidiyorum.
Altın küpe vermiş geçen kıza. Halka küpe vermiş bir de. Ya.
Yalan söyleme, öyle bir şey yaşanmadı. Ben kimseye burada altın vermedim daha.
Aynen abi, aynen. Aynen abi, aynen.
<laughs>
<laughs> Konuşmamıza da izin vermiyor amına koyayım. Hep bir tripte, hep bir komplekste. Yani böyle olmaz kanka.